Çok azaldı. Yani yüzde on kadarını bıraktı. Senede mesela altı, yedi, sekiz, dokuz kez yumurtluyorlar bunlar. Üstelik diğer türlerin e, yavrularını yiyorlar. Yumurtalarını yiyorlar. Diğer türlerin mesela e, diğer türlere baskın olarak çıktılar, büyüdüler. O yüzden balıkta azalma oldu.
Yok olmasının sebebi bu İsrail mercanları çıktı. İsrail sazanı dediğimiz küçük balıklar var. Onların diğer doğal kendi nehrin kendi balığının yumurtalarını, soylarını tüketiyor. Onlar yumurtalarıyla beslendiği için kendisi herhalde daha önce diyorlar, kimisi diyor Japonya ve Çin bir amaç için çıkarmış. Amaçları da tutmamış, böyle bela etmişler dünyaya hesabı. Kendisi eti tatlı olur. Diğer balıklar tatlı değil. Onun eti tatlıdır ve et yok. Yenmez de yani. Ama diğer balıklara işte tohumlarını yediği için bayağı bir zarar veriyor. Pirana gibi bir şeydir yani. Bu nehrin piranası olmuş şu an. Bu son beş altı yıldır çıkmış yani. Diğer tehlike, diğer soylar tehlike altındadır ve bu da ciddi bir sorundur yani.
Dicle'nin en meşhur eskiden şerbot vardı. Çok güzel şerbotlar vardı. Ondan sonra şan deriz biz. Kara balık vardı. Buranın eski balıkları. Yerli balık bunlar.
Şimdi
Şimdi yok. Az, çok az. Mesela yakalarsan burada yani on kilo, on beş kilo en çok böyle.
önceden ne kadar yakalayabiliyordunuz?
beş, altı. Önce çok yakalıyoruz. Mesela yüz kilo, yüz elli kilo yakalayabiliyordu.
Yani yüz kilodan on kiloya düştü, öyle mi? Yani bu çok büyük, bu senin dediğin rakam çok büyük bir uç rakamdır.
O civarlara düştü, evet. Evet.
Tonlarla çıkıyor. Tonlarla da çıkmış, şimdi düşmüş tek tüplere düşmüş yani.
Yani
beş on kilolara düşmüş.
çok az ha. Şimdi beş tane ağ atıyorum ancak üç beş kilo yakalayabiliyor.
Ya kum ocakları yani